Merhaba arkadaşlar. Yine ben. İyi akşamlar. Şimdi <clears throat> aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin sizinle ilgili planı neymiş? Bir bakalım mı? Duygusu, düşüncesi, eylemi kıskanıyor mu, takip ediyor mu? Teker teker kısaca bir sonuç alalım. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Videolarım sadece ve sadece takipçilerime kodluyorum. Seninle ilgili planı nedir? Kılıç onlusu, Aşıklar kartı, Dünya ve Yıldız. Şimdi yakın geçmişte sizin canınızı çok acıtmış olan bu kişiler baya baya canınızı acıtmış. Fakat karşılıklı yoğun duygular yaşıyorsunuz. Sizinle ilgili planı nedir dediğimde Aşıklar, Dünya ve Yıldız kartıyla yaşamış olduğunuz karmanın sonu ve bir araya gelmek, sistemsel olarak ilahinin de desteklediği bir birlikteliğe adım atmak için çok az bir vakit kalmış. Düşüncesi bu. Planı bu. <clears throat> Ve sizinle duygusal yönde, birliktelik yönünde denge sağlayacak olan kişi yakın gelecekte küçük bir eylemle size doğru geliyor. Evet, eylem de geldi arkadaşlar. Yıldız kartı sizin dileklerinizin kabul olduğu bir kart. Şimdi bu kişinin planı dedik. Bu kişinin niyeti nedir? Tamam, plan bu. Niyetinde ne var? Bu aşkla ilgili mücadele etmek, size sımsıkı sarılmak, sizin alanınızda kalmak, duygusal yönden, maddi yönden, manevi yönden sizin için savaşacak olan birisi var. Bu ilişkide sorunları artık geride bırakıp mutlu mesut yaşamak için Bir takım yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Sizinle bir iletişime geçecek gece. Bu iletişimde bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu yüzleşmenin sonucunda da belki istemiyorum diyebilirsiniz. Yüzleşmenin sonucunda da sizi kaybetmemek için bir takım mücadeleler içerisine girecek olan bu şahıslar. Bakın arkadaşlar, bu kişi zaten hayatını eline almış. Sizi dünyasında istiyor. Sizi alanında istiyor. Siz ona bilmeden de olsa öğretmenlik yapmışsınız. Sizinle bazı şeyleri öğrenmiş, öğrenmeye başlamış. Sizin değerinizi anladığı bir süreç içerisinde. Eylem yine geldi. Yalnız bu ilişkiyi bakın, aranızdaki durum evli, ayrı yaşıyor olabilirsiniz. Platonik olabilir, sevgili olabilirsiniz. Ama bu açılımdan önceki durumunuzu mezara gömüp olumlu bir şekilde yeniden bu ilişkiye başlamak için maddi manevi eylemlerde bulunacak olan bu aklınızdaki kişiler, bakalım. Aynen öyle. Tepe çakrası bununla ilgili plan yapıyor. Zihin. Zihin çalıştırıyor. Ne yapabilirim? Bu durumu nasıl düzeltebilirim? Ona ne verebilirim? Ondan ne alabilirim? Strateji uygulayacak size. Bu strateji nasıl bir strateji? Ben bugün konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Sizinle konuşmak, sözleşme var, anlaşma var. Bir şeylere imza atabilirsiniz ya da evlilik teklifi, nikah gibi bir durum olabilir. Bir anda sürpriz yapabilir. Sizinle bir konuyu açık açık konuştuktan sonra bir iş anlaşması olabilir. Bir belge imzalayabilirsiniz onunla alakalı. Burada bir sözleşme, bir anlaşma var. Dürüst mü geliyor bu kişiler?
Mutlu aile. Evet. Aranızdaki sıkıntılı süreci bitirecek. Altın tutan kadın olarak gözüküyor. Ya da altın tutan erkek olarak durumu ele alabilirsiniz. Burada o kişilerle bir anlaşma ve o kişilerden size geçecek olan maddi durumlardan bahsediyor arkadaşlar. Durumunuza göre alın. Borcu vardır, borcunu öder. Senet imzalamıştır, bu vardır. Ne bileyim, sizinle bir iş konusunda anlaşmaya girmek ister. Teklifleri vardır ama ikiniz arasında bir sözleşme söz konusu. Ben bunu iş olarak aldım. Tamamlanmak için, sizinle tamamlanmak için. Peki seni seviyor mu? Benim kolektifimi seviyor musun? Benim kolektifimin beklediği söz bu. Dinlenme, yenilenme, meditasyon, sevgi meleği, üçüncü çakra, komşu olasılıklar. Şimdi evet, kalpte size olan yoğun bir aşk var. Fakat zihinde de dur diyen bir şeyler var bu kişide. Kalple zihin arasında sıkışmış kalmış. Fakat hazımsızlık da var. Kıskançlık durumları da yaşanıyor bu kişi tarafından size karşı. Siz eli kolu bağlı bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi komşu olasılıklar, çareler aradığı, bu çareyi yakında maddiyatla ilgili bir durum, sözleşmeyle alakalı bir durumla taçlandıracağı. Size borcu vardır, borcunu verir. Ya da size söz vermiş olduğu bir hediyeyi alır. Sizinle tamamlanabilmek için bu kişiler güneş kartıyla komşu olasılıklar bir bahaneyle gelecekleri bir durum. Değer kapısı. Siz onun için çok değerlisiniz. Sizden gidemez. Sen benim kolektifimi kıskanıyor musun? Ya her şekilde evet, kıskançlık, üzüntü, kırgınlık aranızda geçmiş ama şimdi çağların şifacısıyla şefkatli bağlantılar ve değer kapısı dediğimiz zaman görüyor musunuz?
Maddi, manevi, duygusal olarak tamamlanacağınız bir zaman birimine giriş yapmışsınız. Sistem sizi şifalandıracak arkadaşlar. Bakar mısınız anın enerjisinde, güneş de yanında. Evet, kavuşamayanlar, bir kavuşma, bir araya gelme, sarılma, koklaşma olabilir. Aranızdaki olumsuzlukları bitirmek için yola çıkan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler size büyük bir teklifle geliyor. Bence bu teklifi kabul edin, sizin için olumlu. Çünkü yakın geçmişte yapmış olduğu haksızlığın pişmanlığı içerisinde bir sürpriz var size. Çok pişman. Ve şu anda çareler arıyor. Ne yapacağım dediği bir durum. Eli kolu bağlı. Yakında da emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Siz Allah'a sığının. Geliyor yolda aklımızdaki kişiler. Öpüyorum, kendinize iyi bakın.